Uzak Doğu'dan Esintiler programımızdan herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Covid on dokuz salgınının etkisiyle bu yılın ilk altı ayında küresel finans piyasalarında şiddetli dalgalanmalar yaşanırken Amerika, Japonya ve Güney Kore ile Avrupa ülkelerinin borsalarında yüzde dört ila yirmi arasında düşüş görüldü. Özellikle Amerika borsasında defalarca yaşanan büyük düşüşler nedeniyle devre kesici uygulandı. Çin'in A tipi hisse senedi piyasası ise böyle bir dönemde önce düşüş, sonra yükseliş göstererek bir süreliğine boğa piyasasına girdi. Özellikle Çintex Fiyat Endeksi yüzde otuz beş nokta altılık yükselişle küresel borsalar arasında başı çekti. Çin borsasında listelenmiş şirketler kısa süre önce yılın ilk yarısına dair performans raporlarını açıkladı. Finansal istatistik hizmetleri sağlayıcısı iFin şirketinin verilerine göre performans raporunu açıklayan bin beş yüz altmış altı şirketten altı yüz altısının yılın ilk yarısındaki karı katlandı. Temmuz ayı sonu itibariyle açıklanan verilere göre otuz yedi şirketin yılın ilk yarısına dair karlarının bir milyar yuan'ı aşması bekleniyor. Detaylara bakıldığında ise en iyi performansı gösteren şirketlerin kimya endüstrisi, tıbbi biyoloji, elektronik, donanım, bilgisayar, tarım, ormancılık, hayvancılık ve balıkçılık gibi sektörlerde yer aldığı görülüyor. Veriler yılın ilk yarısında Şanghay ve Shenzhen borsalarında alış ve satışlarda büyük canlılık yaşandığını da gösterdi. İki borsada gerçekleştirilen ortalama günlük işlem hacmi yedi yüz elli yedi milyar dokuz yüz yetmiş iki milyon yuan'ı bulurken toplam işlem hacmi ise seksen sekiz trilyon altı yüz seksen milyar yuanla geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi yedi nokta doksan beş arttı. Çin'in A tipi hisse senedi borsalarının toplam piyasa değeri üç buçuk trilyon yuana yükseldi. Covid on dokuz salgınının küresel boyutta yayıldığı koşullarda salgınla doğrudan ilişkili sektörlerde büyük talep artışı yaşanırken ilgili şirketlerde sermaye piyasalarının gözdesi haline geldi. Medikal donanım, tıbbi malzeme ihracatı, aşı, pnömoni ile ilgili test ve maske dahil birçok konsept stokunda toplamda yüzde altmıştan fazla artış kaydedildi. Sağlık sektöründe salgınla mücadeleyle doğrudan ilişkili şirketler performanslarıyla dikkat çekti. Baharat, vitamin ve ilaç ham maddesi imal eden bir şirketin yayınladığı raporda salgın döneminde vitamin ürünlerinin fiyatlarında yaşanan yükseliş nedeniyle şirketin kâra geçeceği öngörüldü. Bunun dışında maske, nükleik asit test kiti ve solunum cihazı gibi ürün ve donanımlara yönelik taleplerin hızla artmasıyla birlikte ilgili şirketlerin büyümesi de hız kazandı. Huaxin Securities tarafından açıklanan veriler, yılın ilk yarısında tıbbi biyoloji sektöründe gerçekleştirilen karın yüzde on sekiz nokta sekiz yükselmesinin beklendiğini ortaya koydu. Covid on dokuz salgınının yayılmayı sürdürmesi, küresel ekonomideki canlanmanın güçsüzlüğü ve Çin'le Amerika arasındaki belirsizlikler gibi etkenler nedeniyle küresel finans piyasalarındaki birçok belirsizliğin iki bin yirmi yılının ikinci yarısında da varlığının devam ettirmesi bekleniyor.
Ancak uzmanlar kısa vadeli ve geçici dalgalanmaların borsalardaki yukarı yönlü eğilimi değiştirmeyeceği kanısında. Özellikle de Çin'e gelen yabancı yatırımların artması ve yurt içinde bireysel yatırımcıların borsaya giriş konusunda istekli olmaları dikkate alındığında, İkinci yarıda A tipi hisse senedi piyasalarındaki güçlü büyüme eğiliminin süreceği tahmin ediliyor. Çin'le Amerika arasındaki ilişkilerin Çin borsasına yönelik etkilerini değerlendiren uzmanlar, ilişkilerdeki belirsizlik unsurlarının Çin borsasında ancak geçici dalgalanmalara yol açabileceğini, borsanın gelişiminin daha çok Çin'de uygulanan reform ve açılma politikalarına bağlı olacağını ifade etti. Sevgili dinleyiciler, Covid on dokuz döneminde Çin'de düzenlenen ilk büyük ölçekli sinema etkinliği olan yirmi üçüncü Şanghay Uluslararası Film Festivali yirmi beş Temmuz iki Ağustos günleri arasında gerçekleşti. Salgın nedeniyle gecikmeli olarak düzenlenen festivalde halen süren salgınla mücadele tedbirleri kapsamında açılış töreni ve kırmızı halı töreni iptal edildi. Bunun yerine festival film endüstrisini konu alan bir forumla başladı. Forumun açılışında konuşan Çin Medya Grubu Başkan Yardımcısı Yan Xiaomin, dünya çapında etkinliği olan bu festivalin farklı ülkelerin sinema dilleri arasında etkileşimi artırabileceğini söyledi. Festivale katılan Çinli genç yönetmen Wen Muye, koronavirüs pandemisinin sektöre büyük bir baskı getirdiğini ancak diğer yandan yapımcıların filmlerde içerik ve sosyal sorunların nasıl sinemaya yansıtılabileceği konusunda yeniden düşünme fırsatına kavuştuklarını belirtti. Bu yılki Şanghay Uluslararası Film Festivali kapsamında dünyanın farklı bölgelerinden gelen yüzlerce dikkat çekici filmin gösterimi yapıldı. iki yüz otuz ikisi uluslararası, Asya ve Çin prömiyeri olmak üzere üç yüz yirmiden fazla film Şanghay'da belirlenen yirmi dokuz sinemada gösterildi. Her sinema salonunda izin verilen izleyici sayısı maksimum kapasitenin yüzde otuzuyla sınırlandırıldı. Daha fazla sinema severe ulaşmak maksadıyla bu sene açık hava gösterimleri arttırıldı ve online platformlarda gösterimler düzenlendi. Şehirdeki yedi ticaret merkezinde ve otuz altı mahallede açık hava gösterim alanları kuruldu ve seyirciler akşam geç saatlerde yaz esintisinde film izlemenin keyfini çıkardı. Jia Zhangke, Hirokazu Koreeda ve Denis Villeneuve gibi isimlerin de dahil olduğu çok sayıda tecrübeli isim tecrübelerini aktarmaları için kente davet edildi. Koronavirüs nedeniyle Altın Kadeh Ödülü ve Asya Yeni Yetenek Ödülü törenleri de iptal edildi. Sadece adaylar açıklandı. En iyi drama dalında aday gösterilen filmler arasında Çinli yönetmen Li Xiaofen'in yönettiği, İranlı yönetmen Abbas Amini'nin yönetmen koltuğunda oturduğu I Am Here, İtalyan yönetmen Cristina Comencini'nin Filium Memories adlı yapıtı ve Japon yönetmen Suchi Okida'nın One Summer Story adlı yapıtı gibi filmler yer aldı.
Sevgili dinleyiciler, Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nin güneyindeki Kızılsu Kırgız Özerk İli'nin Aktu ilçesinde yaz mevsiminde yer yer yetiştirilen ağaçlar yemyeşil yapraklarıyla ilçeye ayrı güzellik katıyor. Dağlık bir bölgede bulunan ilçede inşa edilen şeftali bahçeleri de yeşillikleriyle dikkat çekiyor. Zaman zaman bahçelerde canla başla çalışan köylülere rastlanıyor. Aktu ilçesinin Pilal kasabasına bağlı Eğilgan köyünden meyveci Ayım Nisa Turdi bir yandan şeftalilerin yetişme durumunu incelerken diğer yandan muhabirimize şu bilgileri veriyor. Bu yıl durum iyi, şeftaliler iyi yetişiyor. on beş bin yuan gelir kazanabiliriz. Daha önceleri tarım köyü konumundaki Eğilgan'da esas olarak buğday, mısır gibi tarım ürünleri ekiliyordu. Ancak kötü hava koşullarından dolayı hasattan elde edilen gelir çok düşüktü. Eğilgan köyünde toplam yedi yüz elli dokuz aile oturuyor. Bunlardan dört yüz otuz dört aile yoksul aile olarak kayda geçti. Köyün doğal koşullarının elverişsiz olması, ekili alanların yetersiz ve verimsiz olması gibi etkenlerden dolayı köy ciddi seviyede yoksul köy listesine alınmıştı. Yoksul köylülerin yoksulluktan kurtarılmasına yardım etmek için köye gönderilen çalışma ekibi köye geldikten sonra köylülere öncülük edip yoksulluktan kurtulmalarına yeni yollar bulmayı kararlaştırdılar. Çalışma ekibi defalarca inceleme yaptıktan ve tekrar tekrar düşündükten sonra köylülerin onayıyla köyde şeftali ve erik gibi köyün özel avantajlı meyvecilik sektörü temelinde gelişme yolunu belirledi. Söz konusu çalışma ekibinin sorumlusu Adil Eli konuyla ilgili şu bilgiyi verdi. iki bin on yedi yılından şimdiye kadar köyde sırasıyla kırk bin araç çalıştırılarak altı yüz bin metreküp yeni toprak verimsiz toprak katının üzerine döküldü. Daha önceleri bu geniş kumluk ve taşlık bölgeyle kimse ilgilenmiyordu. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının büyük olması ve güneş ışığının yayılma süresinin uzun olmasının meyve yetiştiriciliğine doğal avantajlar sağlanmasından dolayı bu yoksul köy kumluk ve taşlık bölgeden de yararlanarak günümüzde iki yüz hektar aşkın meyve alanına sahip değerli bir bölge haline geldi. Meyvecilik sektörü köylüleri memnun eden gelirler getirdi. Köylüler ilk beş yılda toprak sözleşmesi ücretinden muaf tutuldu. Böylece çok sayıda yoksul ailenin çölde meyve bahçesi inşa etme rüyası gerçekleşti. Ayın Nisa Turdi iki bin on sekiz yılında iki hektarlık alanı kiralayarak şeftali, erik ve karpuz yetiştirmeye başladı. Meyvelerin olgunlaştığında Ayın Nisa iyi gelir kazanıyor. Daha çok sayıda yoksul köylüye meyvecilik sektörünün yararını hissettirmek amacıyla köyde Teknik Hizmetleri Kooperatifi kuruldu. Yoksul köylüler arasından yüz on altı yoksul köylü meyve bahçesinde koruma görevlisi olarak işe alındı. Böylece bu görevlerin kişi başına yıllık geliri on beş bin yuana ulaştı. Eğilgan köyü birkaç yıl öncesine kadar sektörel olarak yetersiz, kolektif ekonomisi nedeniyle sıfır düzeydeki bir köydü. Meyve yetiştiriciliği üssünün inşa edilmesiyle birlikte toprak katının yeni topraklarla değiştirilmesinden çıkartılan kum ve taşlar iki kum ve taş fabrikasının ilgisini çekti ve bu fabrikaların köyde atölye kurmasını sağladı.
Bu sayede ilk yıl köye altı yüz bin yuan gelir getirildi. Bunun yanı sıra meyve yetiştiriciliği üstüne dayalı olarak köyde bir turizm projesi hayata geçirildi. Aynı zamanda ağaç yetiştiriciliği ve ağaçlar altında kümes hayvan besleme gibi projeler hayata geçirilerek yoksul köylülere istihdam olanakları sağlandı. Böylece gelirlerinde istikrarlı artış kaydedildi. Adileli gelecekle ilgili beklentilerini şöyle dile getirdi. Seneye şeftaliler çiçek açtığında daha çok sayıda insan burayı görmeye gelecektir. Bu sayede turizm geliri elde edeceğimize inanıyorum. Bundan sonra meyvecilik ekonomisi çerçevesinde köyün ve köy turizminin gelişmesini hızlandıracak adımlar atacağız. Çin Sanayi ve Bilişim Bakanlığı tarafından kısa süre önce açıklanan verilere göre Çin'de beş G desteği sunan telefon sevkiyatının sayısı seksen altı milyon iki yüz otuz bini aştı. Bu sayının yıl sonuna kadar yüz milyonu geçmesi bekleniyor. iki bin yirmi beş G gelişiminde oldukça olumlu ilerlemelerin kaydedildiği bir yıl oluyor. beş G baz istasyonları inşası sürekli hızlanıyor, beş G'ye uygun daha fazla uygulama kullanıma sokuluyor ve beş G desteği sunan telefonların fiyatlarında düşüş devam ediyor. Bütün bu unsurların etkisiyle Çin'de beş G telefonu sevkiyatının sayısı da sürekli artıyor. Çin Sanayi ve Bilişim Bakanlığı'ndan açıklanan bilgilere göre Çin'de inşası tamamlanıp hizmete giren beş G baz istasyonu sayısı Haziran itibariyle dört yüz bini aştı. Halihazırda yüz doksan yedi model elektronik cihaz beş G lisansı aldı ve beş G desteği sunan telefonların sevkiyatının sayısı seksen altı milyon iki yüz otuz bini aştı. Kullanıma sunulan beş G telefonu sayısı ise Haziran sonu itibariyle altmış altı milyonu geçti ve daha fazla tüketicinin telefonlarını yenileme talebi neticesinde söz konusu sayının yükselmeye devam etmesi öngörülüyor. yirmi üç Temmuz'da düzenlenen on dokuzuncu Çin İnternet Konferansı'nda yayınlanan iki bin yirmi Çin'de internetin gelişimi raporuna göre Çin'de mobil internet kullanıcılarının sayısı iki bin on dokuz sonu itibariyle bir milyar üç yüz on dokuz milyona ulaşarak dünyadaki toplam mobil internet kullanıcılarının yüzde otuz iki nokta on yedisine yükseldi. Çin Bilgi ve İletişim Teknolojileri Akademisi'nin paylaştığı verilere göre Haziran'da Çin'de beş G desteği sunan telefonların sevkiyat sayısı bütün telefon sevkiyatının yüzde altmış bir nokta ikisini oluşturdu. beş G telefonların gelişimindeki hızlı artış eğilimi de korunuyor. Çin Sanayi ve Bilişim Bakanlığı'ndan edinilen bilgilere göre Covid on dokuz salgınının etkisiyle Çin'de yılın ilk yarısında bilgi ve haberleşme tüketimi hızla yükseldi. Söz konusu dönemde telekomünikasyon sektöründeki istikrarlı işleyiş muhafaza edildi ve bunun dışında beş G gibi yeni tip altyapı tesislerinin inşası da hızlanıyor. Verilere göre yılın ilk yarısında bilgi transferiyle yazılım ve bilgi teknolojisi hizmetleri sektörlerindeki katma değer toplamda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dört buçuk arttı. Ayrıca telekomünikasyon sektöründe gerçekleştirilen gelir yıllık bazda yüzde üç nokta iki yükseldi. Bunun dışında bulut bilişimi, büyük veri, veri merkezi, nesnelerin interneti gibi sektörlerde gerçekleştirilen gelirlerde de hızlı artış görüldü.
Öte yandan yılın ilk yarısında iki yüz elli yedi bin beş G baz istasyonu inşa edilmesiyle birlikte Haziran sonu itibariyle Çin'de tamamlanan beş G baz istasyonu sayısı da dört yüz on bini aştı. Çin'in teknoloji devlerinden biri Amerikan Ticaret Bakanlığı tarafından kara listeye eklendikten sonra yüzde yüz yerli Ar-Ge çalışmalarına yatırımı arttırdı. Şirkette çalışan on beş bin personel en baştan başlayarak altmış milyon satır kod geliştirdi ve bin sekiz yüz adet devre kartı tasarladı. Analizlere göre şirket beş G desteği sunan telefonlar için kendi imkanlarıyla yürüttüğü Ar-Ge çalışmalarını derinleştirmeye ve cihazlarındaki Çin yapımı parçaların oranını arttırmaya devam edecek. Öte yandan Çin'de beş G desteği sunan telefonların hızla gelişmesi, telefon ekranı, pil ve kamera gibi diğer ilgili sektörlerin büyümesine de hız kazandırdı. Telefonların kilit teknolojilerinin sürekli ilerlemesiyle birlikte Çin markalı telefonlardaki yerli parçaların oranı büyük ölçüde arttı ve artmaya devam ediyor. yirmi birinci yüzyılın başında Çinhay-Tibet yaylasında bir demiryolu inşa edilmişti. Yaylanın adını taşıyan Çinhay-Tibet Demiryolu, yüksek irtifadan ve bunun yol açtığı mühendislik zorluklarından dolayı gökteki yol olarak adlandırılıyor. Bu yolun inşasına büyük katkı sağlayan yüz bin işçiye teşekkür etmek ve bu yolun Tibet halkına getirdiği yararları ifade etmek için ünlü Tibetli şarkıcı Han Hon, Gökteki Yol adlı bir şarkı yazdı ve seslendirdi. Şarkı hemen ülke genelinde popüler oldu. Bugün bu şarkı hala sıkça duyuluyor. Söz konusu yol işçilerinin bir kısmı bugün hava merdiveni olarak bilinen Germu-Korla Demiryolu'nun inşası için Şincan'la Çinhai arasındaki şantiyelerde ter döküyor. Muhabirimiz geçen hafta Şincan-Çinhai sınır bölgesinde yüksekliği üç bin metreyi aşan Altın Dağı'nın eteğinde bir grup demiryolu işçisiyle karşılaştı. Beyaz renkli plakalarla kurulan konaklama yeri uzun şekilde ve beyaz tren olarak adlandırılıyor. Çin Demiryolu birinci Grup Anonim Şirketi tarafından üstlenilen Demiryolu Döşeme Projesi'nin birinci bölümünün Başkan Yardımcısı Van Dahua düzenlemeye göre izindeydi. on sekiz yıl önce Van, Çinhai-Tibet Demiryolu'nun inşasına katılmıştı. Birkaç gün önce Van ve ekibi Germu-Korla Demiryolu'nun döşeme çalışmasını tamamladı. Van on sekiz yıl önce yine de beyaz renkli trende konaklanarak Çinhai-Tibet Demiryolu'nun inşasına katıldıklarını hatırlatarak bu kadar zaman sonra yine bu seyyar konaklama üstüne girmeyi beklemediklerini dile getirdi. Van Dahua'nın dudağı hafifçe kuru ve iki yanağı yayladaki şiddetli mor ötesi ışınlar nedeniyle kıpkırmızı oldu. Germu-Korla Demiryolu, Çinhai eyaletinin Germu kentinden başlayıp Şincan'ın Korla kentine kadar uzanıyor. bin iki yüz on üç nokta yedi kilometre uzunluğundaki demiryolu, Şincan'ı ülkenin diğer bölgelerini bağlayan üçüncü demiryolu niteliğinde. Bu demiryolunun tamamlanmasıyla iki kent arasındaki ulaşım süresi yirmi altı saatten on iki saate kadar indirilmiş olacak.
Çinhay-Tibet Demiryolu gibi Germukorla Demiryolu'nun bir bölümü de insansız bölgeden geçiyor. Orada kiralanacak konutlar olmadığı için Van Dahua ve arkadaşları beyaz trende konaklamak ve demiryolunun ilerlemesiyle konaklama yerini değiştirmek zorundalar. Bu yılın Mart ayında demiryolunun döşeme çalışması yayla bölgesinde yapıldı. Düşük irtifadan gelen işçiler baş ağrısı gibi irtifa rahatsızlıkları çekmelerine rağmen çalışmaları aksamadı. Tarım Vadisi'nden dünyanın damı olarak kabul edilen Çinhay-Tibet Yaylası'na kadar Germukorla Demiryolu'nun yükseklik farkı iki bin beş yüz metreye ulaştı. Bu nedenle demiryolu hava merdiveni veya bulutlara uzanan merdiven olarak adlandırılıyor. Van Dahua'nın verdiği bilgiye göre Germukorla Demiryolu, Tarım Vadisi'nin güney sınır bölgesinden ayrıldıktan sonra ilerledikçe yükseliyor ve sonra yüksek irtifalı Altın Dağı'na ulaşıyor. Bu sürede sıkça köprüden sonra hemen tünelin açılması, ardından yine köprünün kurulması gerekiyor. Buna benzer onlarca mühendislik çalışması söz konusuydu. Germukorla Demiryolu'nun işçileri yine bazı gelişmelerden çok memnun olanlar, onlara göre güvenlik ve lojistik çalışmalarında büyük ilerleme kaydedildi. kırk sekiz yaşındaki Wei Junqian da Çinhay-Tibet Demiryolu'nun inşasına katılmış biri. Wei, işçilerin yüksek yerde çalışırken düşmesini engelleyen aletler tarafından korunduğunu ve daha güvenli çalışabildiklerini söyledi. Ayrıca işten konaklama yerine dönünce mutfakta yüksek basınçlı pilav makinesiyle pişirilen pilav yiyebiliyorlar. Daha önemlisi hem şirket hem de işçiler teknik ve güvenlik konularına büyük önem veriyor. İşe gitmeden önce güvenlik toplantısı düzenleniyor, işten sonra demir yolu ile ilgili kitaplar okunuyor. Wei son birkaç yılda altı çeşit teknik öğrendi. Yaylada demiryolu inşa etmek yorucu bir iş ancak işçilerde derin izlenim bırakıyor. Zhao Gujian, Çinhay-Tibet Demiryolu'nun inşasına katıldığında yeni evlenmişti. Bugün tekrar yaylaya gelince iki çocuğun babası, ayrıca demiryolu projesinin önemli bir çalışanı oldu. Zhao çalışma hayatında adı geçen iki demiryolunun çok özel olduğunu vurguladı. Çinhay-Tibet yaylasında standart Çince bilmeyen yerli çobanlar işçileri eve tereyağlı ve tuzlu çay içmeye davet ediyor. Çölün kenarındaki yeşil vahada yerli köylüler işçilere meyve ve hünnap hediye ediyor. Bu manzaralar yerel halkın demiryolu beklentisini yansıtıyor Zhao'ya göre. Ve ise son yıllarda ülkenin ulaştırma davasında büyük ilerleme kaydedildiğini ve kendilerinin anlamlı çalışmalar yaptıklarını dile getirdi. iki bin bir yılında Çinhay-Tibet Demiryolu'nun Germulahsa bölümünün inşası başlatıldı. Aynı yılın sonu itibariyle Çin'in demiryolu uzunluğu yetmiş bin kilometreye ulaştı. Bu rakamın iki bin yirmi sonuna kadar yüz kırk altı bin kilometreye ulaşması bekleniyor. Sevgili izleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programımızın sonuna geldik. Bir dahaki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.